Hepinize arkadaşlar. Hepinize arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Upid of B yani bisiklet parkuru oynayacağız. Bugün bisiklet parkuru nasıl, neden oynuyoruz? Canım istedi. Çünkü bugün havalı hareketler yapacağız. Neyse başlayalım. Arkadaşlar bu videoya be sizin gönlünüzden ne koparsa gelir. Ben bitirdiydim arkadaşlar. O yüzden reset atıp bir daha yapacağız. Neyse. Ama ben zor geçtim Allah. Neyse arkadaşlar şunlara şöyle girdik. Tamam, sıfırlandı. Baştan başladık. Arkadaşlar bu videoya bomba like gelsin bence. Beni de bir bin abone yapın ya. Lan. Dininin. Arkadaşlar şekil yapacağım bir yerlerde, izleyin beni. Bum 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 bum. Evet, tamam. İyi izleyin. Buralar boş. Zorlu olan yerlere gireceksiniz. Biraz zor. Ben stres ediyor. Şöyle. Hmm. Arkadaşlar istediğiniz oyun videolarını çekerim. Roblox'ta. İstediğiniz yani herhangi olabilir. Fark etmez. Emir abiniz bunları çekecek. Lan. A, a ama. Birisi düştü. Zor. Arkadaşlar mükemmel bir parkur. Hemen hemen hemen. Şimdi size şekil yapalım. Şöyle. Gel gel. Şöyle hoppa. Şöyle bisiklet tek teker. Olmadı. Olmadı. Şöyle uf, tek teker ya. Ben de her şeyi tek teker diyorum. Ya bu ne ya? Oyun bak sinir ediyorsun beni. Siyah bisikletimizle havalı. Ya ama siyah bisiklet. Neyse. Bir şey fark etmiyor çünkü ben kazanacağım. Gene birinciniz olacağım. Gönüllerin birincisi zaten benim. Hoppa geldik. Hoppa geldik. Bura çok basit ha. İstesem burayı zıplamadan geçerim. Hoppa ama zıpladım. <laughs> Ne şaka ama. Arkadaşlar izleyin beni. Şöyle bir fake.
Mükemmel bir fake'ti ya. Neyse. Roblox oynayanlar deli gibi oynuyor. Arkadaşlar maşallah ya Roblox'ta. Maşallah yani Roblox'ta bir milyar kişi zaten oğlum dünyada bir oynuyor. En fazla bir milyon kişi oynuyor. Olmadı. Şimdi bunu böyle. Sonra bunu böyle yaptık mı? Sonra bunu böyle yaptık mı? Sonra bunu böyle yaptık mı? Nanayı yemiyoruz. Arkadaşlar şimdi izleyin beni. Karakterim de çok şekil ha. Yani sıcak hava, yani sıcak havayı gösteriyor benim karakterim. Yaz ayında olduğumuz için. Ama ben bunu hiç fark edemedim. Bak bak şimdi şekil yapacağım. Bunda niye ön kaldırma yok ya? Ön kaldırma olsa var ya çok sarardı. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle iki. Şimdi ben ah kafayı yemiş olabilirim. Lan ya işte en sinir olduğum şey ya. Şu en sondan kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Benim gibi böyle geçsene. Geçemez. <laughs> Arkadaşlar Brookhaven'da gelmek istiyorsa. Ah ne konuşacağımı unuttum. Arkadaşlar Brookhaven'ın hayat hikayesi gelsin mi? Yorumlara yazın. Şimdi sinir etti bu. Benim gene bir yerlerim kaşınmaya başladı. Hoppa. Dostum yanlış ata oynuyorsun. Bu, bir, bu siyah bisikleti seçecektim. Dur dur dur. Hop. Bır dır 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 dır. Arkadaşlar motor sesi de açıyoruz. En sonunda da nana yiyor. Oo burada bir tane kırmızı. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Woohoo! Arkadaşlar hiç risk almadan geçiyorum. Hiç risk al riski al risk alarak geçiyorum arkadaşlar. Hep risk alarak. Çünkü riski alacaksınız. Risk almazsanız yapamazsınız. Ben riskimi alırım. Evet, riskimi alıyorum. Riskimi aldım ve geçtim şahsen. Siz de riskinizi alın geçin. Dostum sen nasıl geçemiyorsun? Yanar yanar. Lan bu, bu pijamalı çocuk kim? Seni geçmeye çalışıyorum. Sen benim Aa, bu oyunu bitirmeden ben yokum. Kendimi ya. Çünkü görmediğim için. Sigma adam. Dimdik ya. Çok güzel geçiyordum. Aa, bu çocuk benimle arkadaş lan. Benimle beraber geçmek istiyor. Çocuk adam sen pembe istiyorsun ama. Vurun. Ben de seni bekliyorum. Hadi gel. Dostum gel. Beraber gidelim. Lan çocuk bir anda uçtu gitti lan. Lan çocuk adam sen bana hava mı atıyorsun? Ben şimdi sana bir hava atayım da havan sönsün. Tam bir sigmayım ya. Abi tam bir sigma ya. Tam bir sigma. Ha, dayıcım orada aynen geçeceksin sen o işleri geçeceksin. Hoppa şöyle. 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 Oha o adam teleportlandı mı? Adam ışınlandı. Adam öldü ama. Tövbe tövbe. Aa Suriye. Abi ben buraya param alayım ki. <laughs> Geldim derken mükemmel bir atlayış Yaşar. Yaşar mükemmel bir drift. Yaşar bisikletiyle coşuyor. Yaşar Kaşar. Fiyatını aşar. Çiya, fiyatını alır. Ay. Tamam şimdi yapacağız ha. Yasin tokatımı yersin yersin. Aa, çekme. Çekmeyeceğim. Ben de şu an video çekiyorum. Geçemiyorum. Ya burada insan... Aa, ölmedim, ilk defa ölmedim. Ama sıyırdı. Abi bak sıyırıyor, hep sıyırıyor. Ay senin. Oyun kendine gel oyun. Arkadaşlar ay senin. Aa gene aynısı oldu. Havadan olmuyor galiba. Hay her şey havadan sudan nasıl olsa. Bak havadan geldim bu sefer olmadı. Arkadaşlar eğer bu, bu videoya bayağı bir like veya istediğiniz kadar like gelirse benim istediğim kadar veya mesela otuz like, yirmi like, otuz bir like gelsin size bomba patlaması bir video gelsin. Yani isterseniz tabii. Hı? Neden ben video atmıyorum? Yo dün attım. Ben artık çok video atmayacağım çünkü canım sıkılıyor. Oyun oynayacağım. Roblox gibi. Anne Senin. Arkadaşlar ikide bir kapı açılıp duruyor. Ablam annem geliyordu. Pardon. Size özür dilerim. Kusura bakmayın da mükemmel bir atlayış Yaşar. Yaşar, coştu Yaşar. Yaşar o çocuğu geçti, Yaşar o çocuğu geçti. Yaşar mükemmel driftleriyle gidiyor. Herkesi şaşırtıyor. Herkes şu anda oldu, bir şey oldu. Ne oldu? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ne oldu? Bu Yaşar'a bir şeyler oldu. Neyse. Çünkü ben neden Roblox videosu atıyorum? Çünkü canım istedi. Canım istedi. Hayır, o checkpoint'i aldım say. O checkpoint'i aldım say. Buradan uçuyor adam ya. Hoppa. Seni de alalım. Şöyle bir, şöyle iki derken ikilendim. İkileyin lan buradan. Arkadaşlar ben bunun galiba ikisini çekeceğim. Arkadaşlar tam video olma. Yani part ikisi gelsin mi bunun? Part iki Roblox yani. O zaman saçmalama. Pıtın pıtın. Oyu dudu. Ama orada checkpoint'i aldım, kabul et sorun. Yalan mı değil. Düşün. Niye buradan merdiven yok ya? Pıt pıt pıt. Tık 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 inerdik ya. Gerçek hayatta da öyleyim. Hmm. Ya bu ne ya? Daha oho daha, daha neleri görecek? Kızı. Sütlü karınca, sütlü karınca, sütlü karınca. Evet, sütlü karınca diyerek nasıl geçilir? Bugün size onu gösterdim. Şimdi mükemmel bir TikTok videosu yapak mı? Bak şimdi izle. Çok güzel TikTok videosu. Şöyle. Şekile gel hoppa. Şöyle şekil. Önümden çekil. Ya ben neyim ya? Sigma'yım ben. Sigma. Gerçek sigmalar ne yapar? Birincisi dansını yapar ve uuu, sigmalığını yapar. Lan ben ne? Yazıklar olsun. Lanet olsun. Düşün düşün düşün. En eğlenceli yer. Düşün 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 düşün. Şşt. Lan niye düşüyorsun ya? İşte ben niye sen hep şşt diyorum. Hoppa uf. Gelişe in. İnişe bak. Hop. İniş Messi, vuruş Ronaldo. Mükemmel bir karışım bu çocuk. Uf. Tek tekerle Bekliyorum. Hayır. Ya. Lanet olsun. Nasıl da sevmiş beni. Lanet olsun. Arkadaşlar bugün arkadaşlar arkadaşlar bugün diyoruz her zaman. Hoppa hoppa hop. Zor gel. Lan burada yoktu. Yo vardı vardı, hatırlıyorum. Yoktu. Hatırlıyorum. Yok yok vardı vardı. Ya bir kere de karar vermeyen ben. Bir kere karar ver lan artık. De, diğer gelirsiniz. Uhu şekil. Oğlum az önceki pijamalı çocuk yok lan. Dırırırırı. Adam uykusundan kalkmış galiba. Hop böyle demiştir, kalkmıştır. Anne ben, ben birazcık Roblox oynayayım da kendime geleyim demiş. Dur. Ah ah lanet olsun dostum. Hop Allah Allah. Dın dırırın dın. Bu size birisini hatırlattı mı? Lan bir sağ sol yapma. Sol sağ sol sağ her gün bayram olsa. Nine nine yandan yandan. Hadi kız ondan. Hoppa hoppa. Oğlum bu ne ya? Ne karizmayım ben, kaslı kaslı. Böyle çıkmışım bisiklet sürüyorum. Çok havalıyım ya. Havaları söndürdüm. Uf Sigma ya. Sigma'ymış. Hoppa abi Sigma'yım ya. Sigma. Gerçek Sigma buradan atlardı. O yüzden ben de atladım. Gerçek Sigma bunu da yapmazdı. Gerçek Sigma yapayım mı kendime? Gerçek Sigma dediğim böyle olur. Buradan çıkar ve buradan atlar ve burada sana esela olur. Neyse biz adam gibi şöyle sürelim. Çok güzel adam yani. Şöyle bir nazikçe nazik. Nazik. Kullanırsanız bisikletinizi yaşar. Direnir. Ama bunların freni yok. Frensiz bisiklet mi olur derseniz olur tabii ki de. Onlar yani şeyle bisiklet. Hmm, nasıl desem. Yani böyle şey yapmak. Parkur bisikleti gibi bir şey. Frensiz bisiklet. Hem zayıf hem de daha iyi. Ucuza beş yüz dolar sadece. Çok da ucuz. <laughs> Arkadaşlar yani. Anne kredi kartını versene.
O sırada hmm, dırır. Ya niye ben? Ah, ah, ölme. Oğlum ölme. Allah. Ee, ben şimdi sağa gitsem yasak, sola gitsem yasak. Ee, ben şu kırmızıya dalayım. <laughs> Twerk atayım mı? Twerk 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 twerk. Benim o karakter twerk atıyor bir de zıplayınca. Twerk. Twerk twerk twerk. Ya sinirleniyorum artık. Yeter. Yeter ya. Şu anda var ya o kırmızıya dokunmamak için kendimi var ya öldürdüm. Ah. Dur dur. Şşt, çıkma çıkma. Adam ol. Arkadaşlar eğer bu eh. Ah. <laughs> Ne oluyor oğlum bana? Galiba tren. Bende baş dönmeler çıktı. Es. Şu, şöyle bir çocuk biliyor muydunuz kendisini hiç riske atmayan? Riske atan ben o sırada ben. Tam bir sigma yapayım mı? Bak kendimi riske atıp duruyorum ki demiş. Çünkü ben riske atmayı severim. Gerçekte olsa riske atmam. Kırıfkı. Kaiser abinin Rıfkısı versus Rıfkısının çocuğu. Oğlum Rıfkı. Oğlum ben ne diyorum? Kaiser abi buradan sana meydan okuyorum. E, gerçek N P C benim. Dırırırı. Kaiser abi gel versus atalım Roblox'ta kork. Korkmayan tam bir N P C. Bu videoyu gör tamam mı? Görersen de gör abicim lütfen görersen. Çünkü seni istiyorum. Görmeni istiyorum. Bu video izlensin tamam mı? Ben sizi seviyorum. Arkadaşlar, arkadaşlar bekleyin. Siz de. Ah belim tutuldu. Ah. Ya niye hep sol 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 sol? Kafayı yedi benim karakter. Bir, bir twerk attı. Bir twerk atıyor. Bir de şey yapıyor. Şöyle bir yer, şöyle iki. Sonra şimdi bir yerde düşeceğimi hissediyorum. Şşş. Aa, biz, biz neye oynuyoruz ki bu Niye ikide bir dır diye ses geliyor? Çünkü o, o normal mutfakta oturuyorum. Canım istedi. <laughs> Niye her şey canım istedi diyorum ya. Roblox oynuyorum, canım istedi. Arkadaşlar şu videoyu hatırlayanlar var mı? İzleyin. Anne başım ağrıyor. Telefonundandır oğlum. Anne ishal oldum. Telefondandır oğlum. Yani böyle çok değişik değil mi? Her zaman annelerin bir haklı olma bahanesi telefondur. Annelerin en psikopat şeyi telefondur. Annelerin hiç sevmediği şey telefondur. Neden? Çünkü telefondan bakarlar. Sevmezler. Hatta nefret ederler. Bunu bot torbası olarak görüyorlar. O sırada o sırada bunun para, gerçek hayatta telefonu kırılınca, bizim telefonunu kırınca annesinin parasını nasıl ödeyeceğini soran ben. <laughs> Arkadaşlar eğer sakın evde bir telefonunuz varsa kırmayın. Çünkü e, <laughs> aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Neden? Çünkü yani kırmayın arkadaşlar. Yani size zarar olur hem ailenize şey olur. Yani ben niye böyle konuşuyorum? Böyle bir videoda seksen yedi oldu ve video yirminci dakikada. Uy, gelişe gel. Hop hop hop. <laughs> seksen sekizdeymişiz. Ben geçerim nasıl olsa. Şöyle şöyle şöyle. Ben bu oyunu size bir zaten ilk baş yendiğimde gördünüz zaten ilk başta. Başlangıçta. Uf, tek tekerle geldim. Uy. Gelişe. Gelişine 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 sapla sapla yuver. Gelişine gelişine gelişine. Hop şurada bir boşluk olduğunu hissettim. Zaten olduğunu biliyordum çünkü ben bu oyunu beş yüz defa oynadım. Çünkü bunu arkadaşım oynadı. Sonra canım sıkıldı. Ben de bir Roblox'a gireyim dedim. Arkadaşım girmiş, ben de gireyim. Ah! Niye düşüyorsun? Niye düştün? Düşmenin zamanı değil mi? Çünkü sen düşersen ölürsün. Roblox ama bisiklet parkurunda düşersem ölürüm. Veya Roblox artık. Ee, böyle bir şey olsaydı ben e, karım soğardı ve çok hızlı olurdu. Değil mi abi? Çünkü hep sinir oluyorum. Kendime. Ben kaç defa düştüm? yüz on defa. Şu şaka yaptım lan. yüz on defa olsa ben parkuru hep geçiriyordum. Lan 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 lan. Uy, şaka yaptım arkadaşlar.
Gülün diye yaptım. Gerçek motorcular böyle sürüyor bak. Benim benim karakter güneşe bakıyor. Bisiklete değil. Bugün nasıl uçulur ve bitti. What the fuck? Tövbe bismillah. Ve bitti. Her zamanki gibi mutlu kalın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Şimdi neden kendimi şimdi gösteriyorum? Bittiği için. Arkadaşlar bu videoyu Kaiser abinize etiketleyin. Tamam mı? Görsün. Hemen bunu şey yapsın, tamam mı? Bunu izleyin. Lütfen.